Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Bugün çevrenizdeki çocuklu anneler tarafından ziyaret edilebilirsiniz ya da siz onları ziyaret edebilirsiniz. Telefonlar ya da mektuplarda gündeminizde olabilir. Kütüphanelere, kitapçılara ya da iyi ve son çıkan kitapların bulunduğu mağazalara ve sanatla ilgili evlerin bulunduğu yerlere gidebilirsiniz. Bugün kendin pir kendin ye tarzda bir yemek vermek için uygun bir gün olabilir. Gezegenler ve yıldızlar herkesin birbirine yardım etmekten hoşlanacağını söylüyor. Arkadaşlarınıza ve komşularınıza kendinizi daha yakın hissetmenizi sağlayacak konuların gerçeklemesini bekleyebilirsiniz. Ak burç yorumları. 30 Ocak o anda biri gerçekten dikkatinizi çekiyor olabilir. Biriyle yakın bir arkadaşlığın olabilir ya da öylesine derin bir ilişkiniz var ki birbirinizin zihnini okuyabiliyorsunuz. Bugün birçok güçlü bağlantılarınız olabilir ya da belki de sevgilinize karşı böyle hissedebilirsiniz. Sezgileriniz sonucu ortaya çıkan ilginç tesadüflerin tadını çıkarın. Y ve kariyer burç yorumları. 30 Ocak bugün birileriyle toplanmak için verimli bir gün olabilir. Belki bu durum, birinin yardımını istediğiniz bir çalıma durumunu içerebilir. İkiniz birlikte geçirdiğiniz zaman verimli geçirebilmeniz için bir karşılıklı öğrenme durumu yaratabilirsiniz. Ya da yediğinde olan biriyle arkadaşlık kurabilirsin. Bugün bir tanıdıkla daha çok yakınlayıp ne kadar çok ortak noktanız olduğunu görebilirsiniz. Maddi durum burç yorumları. 30 Ocak bugün, İyinizli veya kişisel olarak birçok telefon alabilirsiniz. Mailler sürüsüyle gelebilir ve birçok insan da ilginizi çekmeye çalışabilir. Egonuzun bu olaylardan sonra yükselmesi muhtemel. Bu konuda utanmayın ve kendinizi suçlu hissetmeyin. Hepimizin bazen pohpohlanmaya ihtiyacı olur. Rahat olun ve bu ilginin tadını çıkarın. Yayın burç yorumları. 30 Ocak güne hakim enerjiyle bağa çıkabilmek için bazı zihinsel düzenlemeler yapacak. En iyi strateji ise enerjiye uyum sağlamak ve hayatına ne tarz bir denge getireceğini görmek olur. Hislerine sadık kal, kelimelerini önemse. Gerçekten söylemek istemediğin şeyleri, öylesine söyleme olmak için söyleme. Bütün etkileşimlerinde dürüst ve samimi ol. Bugün herkes size ayrı agresif gelebilir. Elbette, çatışmadan kaçınmakta uzmansınız. Her türlü holuktan uzak durabilme yeteneğiniz sizi barbarlardan ayrı bir yere koyuyor. Fakat yağanacak gün, ilginiz çekecek ve geleceğinizi ilgilendiren olayları kapsıyor. Bunlarla bağ edebilmek için üzerlerine atılmalısınız. Herhangi bir şüpheniz varsa, bir otorite figürü size sorumluluklarınızı hatırlatabilir. Ani evlilik, ortaklık, yer dilimleri meydana gelebilir. Arkadaşlık ilişkilerinde bazı testler, kopular yayabilirsiniz. Eğinizin hayatında, deyimler, Beklediği bir haberin gelmesi, nihayete ermesi söz konusu olabilir. Dava, mahkeme gibi hukuksal konularda sonuçlanma meydana gelebilir. 30 Ocak 2021 Cuma yorumu. Bugün, kendinizi ifade etme noktasında daha pozitif etkiler alıyorsunuz. Dengeli ve anlayılabilir olmanın yollarını aramalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her ayın daha da iyiye gitme ihtimali var. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı kısa zaman içerisinde sonlandırmaya çalışın. Sizi zorlayabilecek şeyleri masaya yatırmalı ve teker teker çözümlemelisiniz. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeye çalışın. Kova burcu günlük yorumu. Ak iyilikler. Kova burcu bugün ak iyilikler yorumu. Ak ve iyilik hayatınızda bugün. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her ayın daha iyiye gidebileceğini unutmayın. Hislerinizi ve duygularınızı net olarak ifade edebildiğiniz takdirde her ayın daha iyiye gitme ihtimali var. Daha anlayılabilir olmaya çalışmalısınız. Kova burcu günlük yorumu. Kariyer ve kariyer hayatınızda bugün. Mesleki sorunları ve sıkıntıları kısa zaman içerisinde sonlandırmaya çalışmalısınız. Doğru ve bilinçli yaklaşımlar ortaya koymanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Kova burcu günlük yorumu. Maddi durum. Kova burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinizi adım adım yakalayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların geride kalmaz, rahat nefes almanızı sağlayabilir. Dengeli ve sabırlı olmalısınız. Yeni tanıyacağınız bir kişiyle entelektüel bir konuma gerçekleştireceksiniz. Yerinizde üzerinize daha fazla sorumluluk almaya çalışın. İçinize attığınız konuları güvendiğiniz bir arkadaşınızla paylaşın. Dolunay sonrasında ikili ilişkiler açısından güçlü etkiler taşıyabilecek bir gün olabilir. Dayanma sınırlarınızı yüksek tutmanız ve kararlılık sergilemeniz gerekebilir. Zira bugün gün karşınıza çıkabilecek kişiler ya da eşinizin, sevgilinizin veya ortağınızın tavrı, yaklaşımı zorlayıcı olabilir.